Sebzeli sarma kebabı tarifi için malzemeler: 600 gram kıyma, 1 adet soğan, rendelenmiş, 3 diş sarımsak, rendelenmiş, 1 adet yumurta, 5 yemek kaşığı galeta unu, tuz, karabiber, kimyon, toz biber. Sebzeli kısım için, 5 adet patlıcan, 4 adet kabak, 3 adet kapya biber. Sosu için, 1 yemek kaşığı salça, domates biber karışık kullandım. 1,5 su bardağı sıcak su. Sebzeleri uzunlamasına olacak şekilde ince ince dilimleyelim. Patlıcanları dilimledikten sonra açısının çıkması için 10 dakika kadar tuzlu suda bekletelim. Daha sonra bütün sebzeleri sıvı yağda arkalı önlü hafifçe kızartalım. Kızarttığımız sebzeleri havlu kağıt üzerine alalım. Köfte harcı için verilen malzemeleri karıştırıp güzelce yoğuralım. Vaktiniz varsa en az bir saat buzdolabında dinlendirelim. Yoksa hemen de yapabilirsiniz. Köfte harcından küçük parçalar alıp kızarttığımız sebzelerin bir kenarına koyarak rulo şeklinde saralım. Sardığımız sebzeleri tepsiye yan yana dizelim. Bütün sebzeler ve köfte harcı bitene kadar aynı işleme devam edelim. En son sıcak suda salçayı açıp yemeğimizin üzerine gezdirelim. Bir yağlı kağıdı ıslatıp üzerine kapatıp önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına verelim. Yemeğimiz pişmeye yakın kağıdı üzerinden alıp biraz da bu şekilde pişirdikten sonra fırından alalım. Afiyet olsun.